Hepinize David Beckham ve Victoria Beckham'dan selamlar arkadaşlar. Hepiniz Fırat Sobutay kanalına hoş geldiniz canım takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz bomba gibiyiz. Niye bomba gibiyiz? Çünkü yemek yiyeceğiz çünkü.
Yemek yiyeceğiz çünkü.
Yemek yiyeceğiz ama ne yiyeceğiz biliyor musunuz? Bir gün boyunca sadece benzinlikteki yemekleri yiyeceğim ve onları deneyeceğiz aslında. Fiyatlarına bakacağız.
Evet, Fırat bana söyledi, dedim ki ya benzinlikte ne var ki dedim ama bayağı şey varmış. İnanılmaz merak ediyorum.
Baya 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 şeyler var.
Benim için abur cubur almak, hani yolda giderken durup abur cubur almak ama
Ah oğlumuz da orada. Sen de mi acıktın oğluşum benim? Arkadaşlar gireceğiz, fiyatlarına bakacağız, yiyeceğiz, ne varsa gömeceğiz. Sabahtan akşama kadar hem de.
vallahi şu an var ya saat kaç olduğu çok açım, şaka değil bu.
Aç mısın? O zaman haydi.
Her zaman olduğu gibi demeyin, şu an açım yani, şu an açım, o yüzden bir an önce.
O zaman başlıyoruz kardeşlerim.
Haydi koş kız.
Şimdi arkadaşlar BP'ye geldik. Yani BP buranın aslında. Bir iki arkadaşım BP diyordu ama. Oo, ağız <laughs> vurdum. Neyse Allah'tan Covid bitiyor sezoncu. Burası işlek bir cadde üzerinde, işlek bir ana yol üzerinde hatta. Bakalım burada neler çıkacak karşımıza, neler yiyeceğiz.
Çok açım, eğer çıkmazsa olay çıkar bak burada.
Çıkmazsa başka yerden alır yine yeriz.
Hadi bakalım.
Hadi o zaman geçelim. Sezo bir şey diyeceğim.
Şu an hepsi bak şöyle yapmak geliyor içimden.
<laughs> Değil mi? Bak.
Aa, pesto soslu ton balıklı, bak bunu aldım.
Ciddi misin?
Sen salak mısın? Tabii ki.
Niye bana salak dedin?
Hepsinden alacağız mı? Hayır, nasıl yapalım hakikaten?
Ya hangisinden istiyor? Ben mesela bundan aldım bir tane.
Mozzarella var. Tamam bak, kaşar salamlı. Pesto soslu. Ay şunu çok merak ettim, öleceğim. Mozzarella ve jambonlu.
Ama burada şey var. Aa, mozzarella jambonlu o bölüşülür.
Teriyaki çıtır.
Belki öğlene yersin bir şeyler Sezgi'cim.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ha?
Öğlene yersin.
Hayır şimdi <laughs> hepsinden birer tane almıyor muyuz?
Kendinden geçti. Hayır abi, istediğinden hangisinden yemek istiyorsan onu al. Ama al, denemek istiyorsan. Yok yok, içinde kalmasın lütfen.
Yok. Yok yok, onlar değil zaten. Ben şunla şu teriyaki soslu çıtır tavuğu aldım.
Ben bundan aldım. Ben bundan aldım. Kaşar ve salam. Sen ondan. Pastaneye bakacağım. Bir şey söyleyeceğim. Burada yok yok. Bunlar tost mu? Ha, ısıtmadan mı? Daha mı güzel oluyor? Tamam. Isıtıyor musunuz? Tamam, ben bundan alacağım bir tane. Bundan istiyorum bir tane.
Ben ne yiyeceğim?
Ben bunu bırakacağım. Tamam, bundan alalım bir tane de.
Ağlayacağım ya.
Tamam, çay olmasın, iki tane portakal suyu olsun. Şansımıza var ya, her şeyin bulunduğu yere gelmişiz. Çok iyi oldu. Sezgiyi bıraksaydım şu an var ya her yeri almıştı.
Bak tansiyonum düşük şu an. Nasıl yiyeceğim?
Arkadaşlar ben ayvalık tostunu aldım. Tamam mı? Ayvalık tostunu denedim.
Oo, şunu da ısıtmışlar. Denedim mi?
Isıtmışlar abi.
<laughs>
Aldım. Açlıktan öldük şu an. Bak mesela şu iyi.
Fırat.
Benzinliğin kendi yeri arkada, direkt kendi yeri varmış ve laps diye buraya oturduk.
Bu iyiymiş harbi.
Yoksa arabada bunları tüketecektik.
Bir şey söyleyeceğim Fırat, niye konuşma şey oldu?
Güzel. Ha. Benim mi böyle mi oldum ben? Böyle konuşuyorum.
Niye öyle yapıyor Kerem?
Ben böyle konuşuyorum çünkü şu an çok acıktım. Nasıl konuştuğumun farkında değilim. Şöyle oldum. Sezgi de yine başladı kardeşinize gömmeye. Ama Sezgi bir şey diyeceğim. Çok kemik bir kitlem var ha senin.
Hadi bakalım. Evet evet.
Ben sıcak sıcak ayvalık tostundan yiyeceğim. Şöyle içini de göster.
Ben yemeyeceğim mi ondan?
Yiyeceğim tabii ki, bak bak.
Yalnız Sezo baksana bir. Aşkiller tam böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar bunun içine şey sürmüşler bir de. Ezme sürmüşler Sezo.
Bunda da var.
Al. Fiyatı söyleyeceğim. Fiyat bence.
Atlas'ın bakışına bak.
Canım mı istedi babuşum? Alacağız birazdan kucağımıza. Alacağız birazdan kucağımıza. Fiyat bu arada ne kadar tuttu biliyor musun? 113 TL tuttu. 113 TL nasıl sence Sezi bunlar için? Bak portakal suyu var taze sıkılmış.
Yani valla içinde ton balığı var, tavuk var.
Tavuk var. Abi sabah sabah ton balığı nasıl yiyorsun? Bende yok abi o. Bende yok.
Ben yerim.
Yer misin? Arkadaşlar sizlerden yiyen varsa lütfen yoruma yazsın. Sabah sabah ben ton balığını gömerim. Yerim diyen var mı?
Yo, ben de sabah kahvaltı hiç yemedim ama şu an artık öğlen oldu yani.
Bende mümkün değil.
Ölek mi?
He, %100 konsantre içermez. Direkt sıkılmış meyve suyu kullanılmıştır.
Yalan ya, öyle bir şey yok.
Öyle yani onu yemedim. Ben onu yemedim. Onu söyleyeyim.
Sen bence doyurmayalım karnımıza.
Malzeme bollu falan. Ver kucağıma ver. Gel baba. Tosunum tosunum. Arkadaşlar burası bildiğiniz kafe gibi. Millet geliyor, çayı mayı her şeyi var. Bu neydi Sezgi bu aldığın?
Teriyaki soslu çıtır tavuklar.
Teriyaki soslu çıtır tavuklu. Bu şey değil mi? Bu okey. Tekli fiyatlarını da söyleyeceğim sizlere. Bunların. Bak şu an tekli fiyatlarını da söyleyeceğim sizlere dedim. Yani bir şey daha diyecektim, unuttum. Öyle. He, fail olan bir şey yok. Ton balıklı hariç ben okeyim.
Yani ton balıkta neden? Zaten ton balığı riskli bir şey ya. Uzun süre paketin içinde böyle kalmasından mıdır?
Ya, bozuk değil ama. Aa,
Bir de ben bizim kedilerden sonra bir soğudum ton balığından ya. Onların yaş mamalarının kokusu tadı çok benziyor.
evet.
Tadını bilmiyorum da yani kokusu çok benziyor.
Ama ben Ayvalık tostçuyum. Bu arada atıyorum bu her BP'de olmuyor, bilginiz olsun. Sen atıyorum bir BP'ye gittin, evin orada vardır, bir yerde vardır. Ya Fırat gelmişti, bunlar bunlar vardı, bu.
Ama işte bir kafe var burada, orada.
Evet.
İsmini vermek istemiyorum ama.
Yok ya, White Bean Cafe var kendi içinde. O zaman gömecek başka bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı. Biz bunları bitiriyoruz. Diğer petrole doğru yola çıkar mıyız? Orada ne yiyeceğiz acaba?
Evet abi, şimdi yolda acıkırım ben. Yolumuz uzun.
Ben de acıkırım net. Tekli fiyatları söylemeyi unutmuşum kardeşlerim. Hemen onu söylüyorum. O yediğimiz tavuklu sandviç spesyal 21.90. O Balkan çöreği 7.50, 7,5 lira. O teri soslu olan sanırım benim Ayvalık tostu 39.90. Pesto soslu olan da 26.90 fiyatı var. İçeceklerde 8,5 liradan 17 lira, toplam 113 lira 20 kuruş para verdik burada. 100 liraya benzin alsam bir 2 kilometre yol 5 dakika giderdim. Neyse o zaman biz diğer mekana doğru devam ediyoruz kardeşim. Doyduk mu? Yok.
Hayır.
Hayır. Yiyecek miyiz?
Benzini Shell'den, haberi kelden alacaksın arkadaşlar.
Benim boyum kısa bak şu an gözükmüyorum.
Al tamam, aynı boydayız.
Allah kahretmesin.
Oha Sezgi, toplam kafam kadarsın ha. Evet. Şimdi arkadaşlar geldik, Shell'e geldik. Şu tam arkada market var. Burada da bayağı çeşit olduğunu söylediler.
Ben biraz önceki yerden şaşırdım.
Bir şey değil mi?
Bakacağız.
Her şeyi oradan alabilirdik. Hepsi vardı.
Evet var canım aynen.
Tatlı matlı bayağı bir şey vardı ama doymadık ha bu arada.
Donut vardı ya, daha ne olsun.
Hani
Yo aynen ben gerçi ciddi açım şu anda yani.
ya şu tarzı ne yapacağız Allah için? Maşallah maşallah karıcığım maşallah. Hadi o zaman gidelim.
Haydi.
Hadi. Sezo.
Hı.
Ben şurada şey gördüm arkadaşlar.
O acukalı net alındı.
Bundan istiyorum bir tane. Bundan alacağım.
Acukalı net alındı.
Bundan alacağım. Bazlaman neydi görmüyorum da bundan alacağım.
Ha Fırat menüymüş bu. Bak yeşil mucize, kırmızı ateş, sarı fırtına. Kırmızı ateşi ben alacağım, sarı fırtınayı da sen al.
Neden? Çünkü ben sarışırım.
Menünün yanında.
Sen de agresifsin ya biraz.
Ben kırmızı değilim ama olsun yani.
Kırmızı ateşi oradan geliyor.
Evet evet.
Bak <laughs> evet evet. Tamam o zaman gel. Şundan alalım bir.
Hadi ben alayım. Dur.
Bundan al.
Ya ben şurada güzel bir abur cubur gördüm ya. Tam yurt dışı kafası.
Orada mı alacağım? Sezgi şu an ben Almanya'da gibiyim.
Çok güzel abur cuburlar. Neden öyle?
Bilmiyorum. Bak şuna bak.
Petrollerde böyle abur cubur olur mu? <clears throat>
Bak kırmızı ateş burada. Yine tost çeşit.
Bu elma nar değil mi? Elma, portakal, nar, pancar.
Evet Erman, tost çeşitleri seçtin bir kere.
Ya. Sarı fırtınayı ben içerim.
Kaşarlı et döner var.
Hadi bir de ondan yapıştıralım.
Bir şey diyeceğim. Jambon, bazlama, cheddar var. İstiyor musun?
Ya hayır onlardan yedik ama. Ya benzer tost gibi şeylerden.
Yedik mi? Aa bak bunları kendi sandviçleriymiş. İnsan dana salam sandviç.
Hindi salam ve dana salam sandviç. Sam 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 mı?
İçinde roka da var. Denemek ister misin?
Alalım mı?
Hadi alalım bir tane de ondan alalım. Buyurun Sezgi Hanım.
Bak Balkan çöreği burada da var ve daha ucuz. Orada al 7
7,5 75 kuruş daha uygun. 75 kuruş daha uygun.
alacağım, deneyeceğim. Çok güzelmiş arkadaşlar. Valla benzinliklere gelirseniz bundan yiyin.
Biz şöyle şeyler gördük. Bundan da alacağım. Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben bundan sonraki alışverişlerimi benzinliklerden yaparım.
Abi uygun değil mi? Bak şu kendime Deli Tuko markasının kendilerinin 11,5 lira.
11,5 liraya. Cam şişe de sağlıklı, bir de organik meyvelerden diyor.
Ama bir şey değil mi? Tadı patates çıkacak. Dönerden dalabilir miyim? Zehirlenmezsen dedin. İlk önce sen denersin ben mi? Hadi ilk önce sen dene. Ben yine tosta düştüm arkadaşlar. Dayanamadım. Tosta düşmana karşı. Şaka yapıyorsun. Salatalık turşusu var. Mayonez tarzında bir şey var.
Ama çok iyi değil mi? Süttaş ayran.
Kızılkayalar mısın? Barış büfe misin ya?
Vallahi ya. Niye öyle abi? Şimdi çok merak ettim.
Vallahi içinde şöyle dönerin fiyatını falan söylerim ben. Arkadaşlar burası biraz daha uygun mu değil mi çöze şey mi tadı?
Toprak.
Tırtla. Fazla sağlıklı.
Hemen okuyorum içindekileri. Elma, portakal, nar ve pancar.
Döneri sen sevdin. Şuna bakacaktım. Çok sağlıklı. Bir şey söyleyeceğim yalnız bu kötü değil. Sarı bir tık daha şey. Sezgi. İyi misin hayatım?
Şoktadayım ya.
Bunu da denesene.
Bunun içindeki döner değil yani.
Sarıyı denesene bir.
Abi harbiden güzel bu arada ya. Arkadaşlar abartmıyorum yani. Cidden güzel, ben şaşırdım. Şu an tostu da. Bu da harbi mi?
Bence bu daha güzel Fırat.
Kaşar, acuka, sucuk.
Bir şey söyleyeceğim yani bu zamlardan sonra mı böyle uygun gelmeye başladı yani şuraya 153 lira çok iyi değil mi?
153 lira verdik. Ya bunlar böyle menü halinde işte içecekle beraber kendileri içecek belirlemiş. Kendi içeceklerinden. Onunla beraber 30 lira, 25 lira, 33 lira. Ona göre değişiyor. Şunu müsaadenle deniyorum artık hayatım. Nasıl?
Eliyle satıyorlar mı şurada? Ay buz gibi güzel gitti.
Bu arada şunu söyleyeceğim. İçeride oturacak yer vardı oranın da ama müzik falan vardı yani ayrı bir kapalı alan, açık alan yoktu bizim gittiğimiz yer gibi. İçeride oturacak alan vardı. Müzik falan ses var diye biz orada çekim yapmak istemedik.
Bir de konseptimize uysun ya. Petrol yemeklerini denemiyor muyuz benzinlik neyse.
Evet.
Araba, yolculuk.
Ama helal olsun bak. Şu bize de bir şunu bırakırsın insan.
Ay niye öyle bugün ya?
Ha? Ne insan evladı. Hı?
Ben var ya içeriği söyleyince dedim ki ay dedim hani kötü şeyler yiyeceğiz. İçerik dedim çok güzel de ne çıkar oradan dedim.
Arkadaşlar böyle Fırat ne yemek var ki? Neyse biz gelmesek mi? Ya da gelelim ya falan. Ne oldu? Benzinlikte yakıt seviyesi düşük dedi. Allah için şuna bak ya. Gördün mü? Yakıt seviyesi düşük. Limonata. Sucuğu güzel.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben şu ana kadar
Aa, şu sandviçi de aç. Aa, biz onu unuttuk. Bu arkadaşlar kendilerinin yaptığı marka yani. Deli To Go'nun kendisinin. Abi petrollerin bu kadar uygun fiyat verme sebebi şu da olabilir tabii ki. Asıl parayı zaten hani var. Anladın mı? Vallahi şu an Esenler Otogar'ın örnek vereceğim ama yani orada içim çok acıdı.
geçeyim.
Yani ama burada gerçekten uygun fiyata lezzetli şeyler şu an 2'de 2 gidiyoruz diyebilir miyiz Sezgi? Şu an sevmediğim bir şey bak.
Yumurtayı var.
Ekmek yumuşak ya. Damağıma yapıştı full. Damağım ekmek. Güzelmiş sandviçi. Kendi ürünü işte. Böyle şeylerde daha uygun ve daha şey oluyor. Yok, daha uygun ve daha kaliteli oluyor. Birkaç marka var ya böyle popüler bu şeylerin. Biz de yedik işte bir iki tanesini. Onların dışında daha farklı ve gerçekten ürünleri daha kaliteli duruyor. Sanki evde siz hazırlamışsınız gibi. Şimdi fiyatlarını bu sefer unutmayacağım. Söyleyeceğim. Bu arada 153 lira değil Sezgi burası. 11 lira daha ekle, 11,5 lira daha.
Aa pardon.
164. 165 belki de. Aa, şu kaşar çay gibi duruyor. Çay poşeti gibi yani.
Aa Balkan çöreğimiz var.
Ha bak bakın Balkan çöreğin tadına. Sezo. Ya varsa mutlaka vardır takipçilerden. Bu Balkan çöreğin olayını bize yazın, anlatın arkadaşlar.
Çok özür diliyorum.
Çok merak ediyorum.
Biraz önce yediğin mi bu mu? Bak bakalım mı?
Bakamıyoruz ki. Bakamıyorum yani. Şu an bakamıyorum. Çok bu farkları yok be.
Ay. Fırat'cığım onda kuruydu, kötü değildi. Bunda böyle yaş güzel bir sos ezme gibi. Kuru domates ezmesi gibi.
Kahvaltılık ezme gibi bir şey var.
75 kuruş fark var aralarında da. Biz bu şeyleri içtik de. Cırcırı. Ha? Sezgi? Cırcırı. Evet efendim, Sezgi tatlımızı açmadan önce ben şimdi size söyleyeyim. Balkan çöreğini 6.75 dedik. Sandviç 28 lira. Deli to go kaşarlı döner 39.90 ama indirim yazmış 17.32, 17 lira 32 kuruş indirim var bunlarda. O da şöyle muhtemelen içecekte falan menü halinde alıyorsun. İçeceğe para vermiyorsun gibi falan.
Aynen, kampanya yapmış olabilirler.
Kampanya yapmışlar. Sucuklu tost, o aldığım tost 15.90. Onda da 1 lira 4 kuruş indirim var. Meyve suları 24 lira, 24 lira Sezgiciğim. Massimo, şu an ortamda en pahalı şey şu diyebilirim. Kaşarlı dönerle şu. Bu Massimo Nuvolo Kokon. Kaçak çayla bu.
Yalnız kaşarlı döner de çok iyi. Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bundan sonra Shell'deyim.
Gerçekten güzeldi. He? Ben değiştiriyorum o lafı.
Shell'deyim.
Benzini Shell'den, haberi kelden lafını değiştiriyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hiç Ankara'ya falan gidip gelirken biz şey yapmıyor muyuz abi?
Döneri Shell.
Durmuyor muyuz?
Duruyoruz da Sezgiciğim, orada normal yemekçilerde duruyoruz ve daha fazla paralar veriyoruz.
Ha. Tabii şuna benzin alıyoruz. Bir de belki su alıyoruz.
Aynen, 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 aynen öyle.
Devam.
Bir de ben benzini Shell'den almıyorum.
Ama. Ha, böyle.
Ha böyle ya. Ben de diyorum abi yani sığdıramamışlar bir şey de.
Büyük.
Bir de yalnız sunum çok iyi. 6 tane var. Tanesi ne kadarı geliyor? 33 lira. 33 lira desen 6'yı 5'e bölsen falan 5,5 gibi bir şey diyor. Bak arkadaşlar böyle bir şey. Eti Puf'un dayıoğlu bu, büyüğü.
Zengini.
Nasıl aga? Nasıl aga? Nasıl Sezgi Başkan?
İçi
Ha? İçi kek.
yumuşak.
İçinde beyaz bir şey daha var ama. Değil mi?
Marshmallow mu? Krema mı?
Hı? Pişmaniye. Evet, şimdi arkadaşlar petrol ofisine gördük.
Güneşten bakamıyorum bir saniye.
<laughs> Tak tak gözlüğünü tak.
Heh.
Petrol ofisine geldik. Burada klaslı mlaslı bayağı büyük bir şey var.
Göreceğiz. Benim artık beklentilerim yüksek kanka, bilemiyorum valla.
Bakacağız bakalım burada neler var, ne bekliyor bizi. Haydi gelin o zaman geçelim.
Boyum gitti yine bak, gene kayboldum ya.
Kayboldun evet, ben biraz uzunum maşallah.
Nasıl ya?
Sezgi nasıl bir makine bu? Şöyle bir tane pizza makinesiyle karşılaştık.
Abi ben ilk defa böyle bir şey görüyorum ya.
Ben de ilk defa görüyorum. Şu an bayağı şaşkınım. Burada hemen
Ödemesini yapıyorsun.
kartla ödüyorsun.
Buradan seçiyorsun, tuşa basıyorsun. Buradan bak tanıtıyorum. Gel ya, fıstık gibi şurada şey var. Buradan yapılışını izliyorsun. Bak aşamaları gösteriyor.
Evet.
Sonra piştiğini görüyorsun ve buradan tazecik alıyorsun.
Evet.
Pes. Ben şok.
Göreceğiz bakalım aşamaları. Nakit geçmiyor kartla. Ne var? Mix pizza var. Burada böyle karışık. Ondan sonra margarita var. Turko var. Milano var. Bir mix alalım. Sonra bir de ne diyorum? Milano alalım.
Evet, onların içerikleri güzel.
35 lira, 30 lira, 33 lira, 34 lira.
Zengin.
Fiyatlar da iyi. Şimdi Gartı Takais şöyle. Buradan da seçeyim. 1'e bastık.
Yalnız ben şifre falan girmedim. Aa, bak. Hamur döküldü. Sezgi iyi çekiyor ha.
Nereye döküldü?
Buraya döküldü bu hamur. Bir şey diyeceğim. Bu iş yükünü bayağı azaltıyor ama. Hani
Bayağı değil, bitmiş yani. Kendi kendine yapıyor makine.
baktığında eleman yükünü azaltıyor.
Evet. Ya ama şöyle bir şey tabii ki hani iyi bir pizzanın yerini tutar mı?
Ya hatırlarsan Milano'da yediğimizde
Hani tartışılır. Aynen. Ama <laughs> şu çok iyi bir şey. Böyle uzun yolda falan hani böyle şipşak. Hani karnım muhteşem.
3 dakika diyor bu arada. 3 dakika diyor.
Muhteşem.
Değil mi? 3 dakika.
Muhteşem.
Göreceğiz. Göreceğiz. Aha burada da pişiyor arkadaşlar.
Elini sürme.
Sıcak. Biraz sıcak.
3 dakikada gurme pizza.
Vallahi bak burada da zaten gösteriyor, burayı da böyle ocak gibi yapmışlar. Abi muazzam girişim ya.
Çok iyi ya.
Bayağı iyi.
Non-stop pizza.
Bu arada reklam falan değil. Allah belamı versin değil yani.
Vallahi ya.
Ama girişim gibi girişim mi? Girişim kanka. Hep diyorlar ki Sezgi, hep kötü şeyleri Sezgiyle yiyordun. Ama nasıl bugün? İyi şeyler yemiyoruz mu?
Vallahi bugün içeriği duyunca içerik iyiymiş de çok iyiymiş de dedim hani petrolde dedim ne yiyeceğiz Allah için dedim. Hayatımın en güzel dönerlerinden birini yedim. En güzel sandviçlerini, şimdi sıra pizzada.
Susmadım valla, döner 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 var ya, bitirdin.
Çok iyiymiş ya.
Bak evet, kutu geldi arkadaşlar, bak kutu burada.
Rinanam, rina rinam.
Kutu burada. Buradan şimdi kutuyu verdi. Kutuyu koydu. Şuradan da asansör ile indirecek aşağı muhtemelen. Pizzamız geldi. Abi güzel koktu.
Şimdi.
Güzel koktu.
Gerçekten koku iyi geliyor. Şaka değil bu.
Bir tane daha mı alalım şimdi?
He?
Bir tane <laughs> daha alalım mı?
<laughs> Alalım alalım.
Milano mu alalım?
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir şey versene. Hiçbir farkı olmayacak. Bak izleyin şimdi, tamam mı?
Vallahi mı?
Dur bak izle.
Tamam, bir dakika, bunu böyle bir göstereyim hemen. Gel bir. Gel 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 gel.
Ben bunu bir arabaya koyayım mı? Ha?
Gel bir. Şöyle bir gösterdim. Arkadaşlar Milano'ya bastık. Sanırım bundan yok. Öbürlerinin de aynı. Hepsinde sucuk var. Bir bunda sucuk yok. Bunda işte sucuk var. Zaten mix söyledik.
Bunda da ekstra hindi füme vardı.
<laughs> Hindi böfü vardı. Onu söyleyemiyoruz. O zaman gel yiyelim mi?
Hadi bakalım ya, aynı zaten.
Tamam o zaman deneyelim. Burada şöyle içecekler bulduk. Değişik.
İçindekine bakar mısın? Bu ne abi?
Kanka böcek gibi var. Ne bu?
Ananas.
Ananas olmazsa olmaz. Al bundan.
Ne bu abi?
Bakacağız.
Ay çok iyi ya.
Çalkalayacağız. Peçete falan istemedik adamlardan ha.
Ya ne yapacağız peçeteyi ya?
Bak malzemesini gerçi gösterdik. Dilim ama bir şey diyeceğim, kesmiyor. He, çatal ve bıçağı isteyin diye boş yere demedi adamlar orada.
Ha.
Çatalı bıçağı kes şey yapın diye söylüyor. Bence onu açmadan şunu bölsek de bu bize işkence etmesi.
Hadi git al o zaman.
Ha? Elle bölelim ya. Elle bölelim ya. Sen bölersin elinle.
Hayatta beceremem de deneyeceğiz yani.
Hayatta bıçağı. İçeriden kasadan kesinlikle çatal bıçak isteyin arkadaşlar. Öyle bir şey de denerseniz.
Ya öldürmez yani. Bak mesela. Al.
İncecik hamur geldi. Bu arada sucuk falan yalnız bir şey diyeceğim.
Hamur mu?
Bak bak. Şey sarkıyül Sezgi.
Bak bak bak.
Bir şey diyeceğim.
Ay. Ay.
36 lira para verdik buna. Ya 32 lira.
Bir tanesi.
İkisi. 16 lira bir tanesi. Denişük denişük.
Tohum ne ya? O ne ya?
Yani kanka al normal meyve suyunu iç.
Japon işi anasını satayım.
Yani buna organik diye öleceğiz ya.
Organik değil mi?
Değil mi? Allah Allah. Pizza harbiden yediğim birçok yerden 10 numara ve fiyat da çok iyi.
Allah.
35 lira. Kanka
Yol üstünde 3 dakikada karnını doyuruyorsun abi.
10 numaraymış la. Bir şey diyeceğim. Dışarıda sipariş verme de bitti. Petrollerden her gün yerim.
Allah canım istedi git al.
Değil mi? Abi hamuru falan ince açmışlar bu arada yani. Ya şöyle yaparsın mesela. Fırat Sobutaysın diyelim. Çok açsın, tamam mı? Büktün. Fıratos. Dürümos'un rakibi.
<laughs>
Nasıl ama? Sezi bu videoda sanırım iki cümle ya kurdun ya kurmadın ya.
Ya olur mu be ya? Sabahtan beri yiyorum, hem konuşuyorum hem yiyorum. Ben biberin tadını anlamam için zaman geçirmem lazım.
Sabahtan beri hem yiyorsun. Nasıl bir şeysin sen ya?
Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Isır be.
3 dakikada yol üstünde alınabilecek en güzel şeylerden biri.
Döner mi bu mu?
İkisinin klasmanı farklı kankacığım yani. Canın döner isterse, o tarz bir şey isterse dürüm.
Fırat Sobutay takipçisi hangi seçeceğimi bildi. Peki sen hangisi?
Dürüm tabii.
Ha?
Yani dürümü seçersin.
Sen hangisini seçiyorsun?
İkisini de.
İkisini de mi?
Hı. Çok iyi ya.
Ya birini seçsen.
Hı?
Ver bir değişelim mi Sezi'ye? Bir de tadına biz inanamayalım. Ananas 10 numara.
Var mı?
Ananas bence okey.
Tam tersi o okey.
Bence alıştığın için iki yudum daha al, buna da alışırsın. Burada pizzamızı da yedik arkadaşlar. Bakalım diğer yer... La bir gidiyormuşuz mangal. Öf. Yok.
Şaşırmam.
Ama sanmıyorum. Gidelim şimdi arkadaşlar. Hemen diğer petrol. Belki son petrol mü bilmiyorum. Diğer petrole doğru gideceğiz. Orada bakalım bizi ne bekliyor çok merak ediyorum. Bak pizzalar, dönerler, neler neler çıktı karşımıza. İştahımız gördükçe açılıyor. Doyduğumuzu zannediyoruz.
Vallahi ya.
Gördükçe açılıyor. Bu da sizler için hemen şöyle güzel bir ısırık. Yalnız sucuğu dana harbiden ha. Arkadaşlar şimdi Total'e geldik.
Çok özür diliyorum.
Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Total'deyiz şu an. Total benzinlikteyiz. Burada Cafe Bonjour diye bir yer var.
Ben mesela burada da şey bekliyorum işte waffle makinesi, hamburger.
Yok ben işin aslı o kadar beklemiyorum.
Kanka ben bugün gördüğüm şeyler karşısında şoktayım.
Ama ben de şimdi burada gördük Cafe Bonjour diye bir şey var. İçeriye gireceğiz. Bakalım neler var, ne bekliyor bizi. Bu arada hava yani sabah çıktığımızda 8'di, şu an 200 derece.
50. Bittik ya.
Gerçekten pancara döndüm. Resmen ciğere döndüm.
Ama Allah'tan şey oluyor, böyle değişik soğuk içecekler falan içiyoruz ya, böyle bir kendimize geliyoruz. Hadi hadi.
Hadi geçiyoruz.
Aa, ben bundan alırım.
Bir şey diyeceğim Sezi'ye. Bu çocukluğumuzun, değil mi?
Bak evet. Nasıl ya? Nasıl burada olabiliyor peki?
Çocukluğumuzun, al bir tane bundan Sezi'ye.
Soğuk var, soğuk alacağım.
Var mı soğuk?
Ay çok mutlu oldum şu an.
Oo süper. Çocukluğumuz burada. Çocukluğumuzu gördük.
Kayısı mı şeftali mi? Ama şeftali demişim, vişne mi?
Ha? Kayısı al. Fişne fişne fişnesi.
Bir tanesi de vişne alalım.
Al al fişne fişne fişnesi.
Oo. Ve yiye yiye yiye. Allah dedi ki en sonunda yiyeceğiz.
Yok çünkü bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Mikrofonda açık mı senin?
Açık açık. Yani Alsancak marka muhtemelen güzeldir. Ama Galata'ya kaldık.
Başka bir şey. Bir tane 3 peynirli. Bir tane de donut alalım öndekinden.
Fırat, bir soru soracağım sana.
Canım. Heh.
Kana rengini veren şey.
Fişne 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 suyu.
<laughs> Çok iyi değil miydi o ya?
Çok iyi. Daha demin bir arkadaş geldi petrolle. Böyle güzel lüks bir arabayla. Genç yaşta kardeşim. Saçlar ben fotoğraf mı yok abi dedi. Fotoğraf değil, YouTube'dan takip ediyor. Ben dedi yarım milyon izlenen bir rapçiyim dedi.
Oh yeah deseydin.
İsmini verdi. Dedim ki şarkın güzelse yapacağım.
Motherfucker.
Sezgin ne içiyor? Benim bilmediğim, yemediğim, içmediğim ne içiyorsa?
Ama rapçi deyince bunları söylemek geldi.
Bu arada ben petrollerde alkol satıldığı zamanları hatırlıyorum.
Açtırma, kutuyu söyletme.
Evet.
Kötü.
3 peynirli. <laughs> 3 peynirli. Güzel mi aşkım?
Şu da mı güzel olur be? Dur bir ya. Göstereyim şöyle. Üstü haşhaşlı. 3 peynirli zimitti bu.
Oha. Oğlum çocukluğumuza bir de aynı yapmışlar be.
Ben bir tane daha alacağım şimdi.
O değil de arabaya benzin alsak ya lan. Hala almadık. La ben de bir bakayım.
Kaşara bakar mısınız?
Hayatım, aşkım, çiçeğim. He? Sezgi Tay.
Ay şunu tepeye dikmelik ya. Çok iyi değil mi?
53 bin drahmi verdik.
Pahalı mıymış bura?
Donat, kuru Hasan, fümeli falan. Ondan sonra iki içecek, bir su, 53 TL. Okey. Hacı abi nasıl?
Ay çok güzel.
Bak bu da çedarlı, fümeli kuru Hasan'ımız. Almasam da olurmuş be.
Bu da güzel abi.
Kötü demedim de yani. Bugün çıtayı çok yükselttik sanırım ya.
Vallahi ben bunu bile beğendim.
Ben de. Bu arada petrolleri şunun hepsinde şöyle teşekkür ederim. Malzemelerin hepsi çok bol arkadaşlar. Bol bol. Yani kaliteli bol malzeme var. Oha bitirmiş hepsini maşallah. İnsan şöyle bir tedirgin oluyor. Lan diyor hani dondurulmuş ürün sonuçta.
Evet.
Isıtınca nasıl olur falan. Vallahi ya et döner zirveydi o konuda yani de.
Ya şunun üzerindeki peynir çok lezzetli, cheddar mesela.
Evet.
İyi gibi durmuyor.
Arabayı çalıştırsam mı klimayı?
Yandık.
Ha? Bir biçtim ben Sezgi sen. Ha? Değil mi?
Ben bundan sonra petrollerde takılıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Şeyde...
Arkadaşlarımla burada buluşacağım.
Abi oturma alanları var şaka gibi. Oturma alanları var.
Ama çoğunda yok canım. Yani olsa bence millet oturur ve kalkmaz. Ondan yok.
O BP'de ilk gittiğimiz yerde vardı insanlar.
Evet.
Orası kalabalıktı.
Kafe gibiydi bildiğin.
Tabi tabi.
İçeceğin tadına bakabilir miyim?
Al canım. Yedi. İşte ben de şey yiyebilir miyim? Donut.
Abi bu çok güzel bir meyve suyu ya.
Oha diyorum, film itemi bu. Ha, bundan ümitli değilim ama. Ama şey de yapmam yani. Hani ya niye böyle demem tadı da, çünkü bu başka bir şey yani. Anlatabiliyor muyum ya?
Zaten yarısı kağıtlı.
Hamur sertleşmiş.
Kötü değil bu arada. Sadece donut hamuru daha yumuşak olur.
Evet. Hani atıyorum dişinde dolgu varsa yeme. Kalır.
Yok be, o kadar değil.
Kalır.
Daha her şey güzel geliyor bize.
Aşkitom.
Hı.
Video veda edebiliriz.
Edelim.
Edelim mi?
Çocuklar evde yorganları yedi yani biz burada bunları yiyoruz da.
<laughs> Kardeşlerim bugün bir gün boyunca petrollerdeki yemeklerden, yiyeceklerden, tatlılardan onları denedik Sezgi ile beraber. Ve gerçekten de bayağı şaşırdığımı söyleyebilirim. Her petrolde ayrı farklı lezzetler vardı ve fiyat olarak da işin aslı genel anlamda uygun geldi. Çok
Bence çok iyiydi. Fiyat performans çok iyiydi.
Evet. Benim tüm ön yargımı kırdı diyebilirim. Yani 4 farklı petrol markasına gittik. Yani bir Opet'e falan gitmedik. Eminim oraların falan da öyledir yani. Çünkü onlarda da vardı böyle şeyler.
Beğenirlerse diğerlerini de gezeriz. İzlenirse onları da gezeriz baba. Ben yerim yani.
Gezerim. Gezerim kanka.
Vallahi ben de şahsen kendi adıma bugüne kadar benzin alıp parasını ödeyip çıktığım, belki bir su aldığım, belki bir su aldığım, hani benzinliklere hiç dikkat etmemişim.
Abi bir dakika, benzin alıp para mı ödüyordun sen?
Pişmanlıkmış. Bundan sonra yemin ediyorum yiyeceklerimi buradan alırım.
Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Abone olmayanlar da destek olmak için abone olabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sana da çok teşekkür ederim Sezgi.
Rica ederim.
Her zaman beklerim.